Son dakika, Ahmet Çalık'ın vefatı sonrası Konyaspor'dan anlamlı hareket. Herkes alkışlıyor. Süper Lig'de Konyaspor'da forma giyen ve bir dönem Galatasaray'da top koşturan milli futbolcu Ahmet Çalık, geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetmişti. Ahmet Çalık'ın ölümü sadece Türkiye'de değil dünya basınında da şok etkisi yarattı. Niğde-Ankara yolunda gerçekleşen kazada Ahmet Çalık arabadan sağ çıkarılamadı. Bu haber tüm Türkiye'yi adeta yasa boğdu. Konyaspor'dan bu olay sonrası Ahmet Çalık'ın formasını emekli etme kararı geldi. İşte detaylar. Süper Lig'de Konyaspor'da forma giyen başarılı sporcu Ahmet Çalık'tan gelen acı haber tüm Türkiye'yi yıktı. Galatasaray'da da forma giyen ve sarı kırmızılı taraftarların da çok sevdiği oyunculardan biri olan Ahmet Çalık'a binlerce taziye mesajı yayınlandı. Aracında tek başına olduğu öğrenilen Ahmet Çalık'ın Niğde-Ankara yolunda direksiyonunun hakimiyetini kaybettikten sonra kaza yaptığı ve aracın içinden sağ çıkarılamadığı bilgisi gelmişti. Konyaspor'dan bu olay sonrası anlamlı bir hamle geldi. Konyaspor camiası yaşanan olayın şokunu henüz üstünden atamazken yaptığı paylaşımda Ahmet Çalık'ın giydiği altı numarayı ömür boyu emekli ettiğini açıkladı. Bugünden itibaren Konyaspor'da altı numaralı forma artık hiçbir oyuncuya verilmeyecek. Bu karar sonrası sosyal medyada bulunan taraftarlar Konyaspor'a tebrik mesajları yağdırdı.